Merhaba efendim, hoş geldiniz. T G R T Haber ekranlarında buluştuk. Her salı bu saatlerde buluşacağız. Bugün biraz geciktik ama bundan sonra salı günleri sizinle birlikte olacağız. Saat yirmi yirmi bir arasında sizlerle birlikteyiz. Profesör Doktor Ekrem Buğra Ekinci ile birlikte tarih konuşacağız. Geçmişten bugüne bir köprü kuracağız ve o köprü üzerinden olaylar, insanlar akıp geçecek. Biz de bugünün gözüyle, gözlüğüyle dünü değerlendirmeye çalışacağız. Keyifli sohbetler yapacağız. Elbette siz de bu sohbetlere katılacaksınız. Sizden gelenler olacak, onları değerlendireceğiz. Ben Profesör Doktor Ekrem Buğra Ekinci'nin sohbetine doyamayacaksınız. Biz yıllardır radyoda doyamadık sohbetine, şimdi de seyircilerle paylaşacağız. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk. Seyircilerimiz de programımıza hoş geldiler.
Bugün tarih konuşacağız. Tarih nedir? Aslına bakarsanız hepimizin bildiği bir şey. Kitaplar dolusu okuduk belki bugüne kadar. Ama hiç bu gözle bakmadık. İşte o göz nedir, nasıl bir bakış açısıdır, onu sizinle paylaşacağız. İşin biraz daha insani taraflarını, sosyal taraflarını görüp anlamaya gayret edeceğiz. Dediğim gibi çok keyifli bir sohbet olacak. İnanıyoruz sizin de katılımınızla daha da güzel, keyifli hale geleceğine inancımız tam. Bugün tarih nedir diyeceğiz. Tarih nedir? Tarihi kimler yazar? Bize nasıl ulaşır bugüne? Ve biz bugünün gözüyle tarihi nasıl değerlendiririz?
Şimdi tarih ürkütücü bir kelime. Her ne kadar e, bütün e, ilaçlar acıdır ama insanlar içmek zorundadır. Tarih de öyle. Yani bütün insanların bilmesi gereken bir konu, bir disiplin, bir ilim diyelim. Ama insanlar e, nedense bundan ürkerler. Bunun çeşitli sebepleri var. Peki tarih nedir?
Hı hı.
Tarih bizden önceki insanların yaşadıkları, yaptıkları, başlarına gelenler, savaşlar, barışlar, tabii afetler, yer değiştirmeler, göçler, iskanlar, kurulan şehirler, o şehirde yapılan mimari eser, bunların hepsi tarihin konusuna girer.
Hı hı. Hı hı.
Yani bizden öncekiler nasıl yaşadılar? Çok daha geniş boyutla düşünmek lazım bunu. Bu tarih budur.
Hı hı.
Peki bunun e, diyeceksiniz ki ne faydası var insana? O ki yaşanmış.
Bugünümüze ne faydası var?
Bugünümüze ne faydası var?
Evet, ne katkısı var?
Tabii çok e, insanın söylediği ve gayet tabii olarak e, benim ekmeğime, rızkıma, e, maişetime, hatta geleceğime bunu bilmenin ne faydası var diye çok kişi sorar ve çok kişi de bunun makul bir e, gerekçe olduğunu söyler. Gelmiş, geçmiş artık. Hmm. Şimdi kimseye bunların faydası yok.
Hatta kurcalamayalım. Değil mi? Ne gerek var?
Kurcalamayalım derler tabii, yani evet. Ama tabii e, hakikat öyle değil. Hakikat öyle değil. Tarih tekerrür eder şairin dediği gibi. Ama ibret alınması lazım ki tekerrür etmesin. Canım, tarih tekerrür etsin. Tekerrür ne demek? Tekrarlanmak demek.
Tekrar etmesi, evet.
Tarih tekerrür etmesin. E, güzel şeyler tekerrür etsin. Güzel olmayan şeyler tekerrür etmesin. O zaman bilmek lazım ki hangi şeyler güzeldir, hangi şeyler güzel değildir.
Nasıl ayırt edeceğiz, değil mi?
Bunu ayırt etmek lazım. E bunu ayırt etmek için de bilmek lazım.
Sonra e, insan eğer geçmişte olup bitenleri bilince insan aynı insandır. Yani değişen bir şey yok. Yaratıldığı günden bu zamana kadar insan tabiatı hiç değişmemiştir. Hı hı. Ama insanın belki buluşları değişmiştir, dünya görüşü değişmiştir. O da devre devre. Yani zannetmeyin ki insanın hayatı devamlı bir düz doğru takip ediyor, yukarıya doğru çıkan, yani doksan dereceyi kesen bir doğru, öyle değil. İnsanlık tarihinde yükselen zamanlar olmuş medeniyet bakımından, insani değerler bakımından, çöküş devreleri olmuş. Hı hı. Genel bir kanı var. İnsanlık başından beri devamlı bir tekamül içinde, öyle değil. Zaman zaman
Yani gelişmiyor muyuz aslında? Sadece teknoloji mi değişiyor ya da gelişiyor? Yani insanın yaşama biçimi, bakış açısı değişmiyor mu çok fazla?
bir kere şöyle değişme olur mutlaka, değişme, değişme kaçınılmazdır ama sürekli bir gelişme, gelişmeden tabii ne anladığınıza bakar. Ee, teknolojik gelişmeyi kastedebilirsiniz, estetikteki gelişmeyi kastedebilirsiniz, insani değerlerdeki gelişmeyi kastedebilirsiniz. Bunların hiçbirisi için e, şu anda biz eskisinden, bin yıl öncesinden daha gelişmiş durumdayız dememiz kolay değil. Niçin değil? Avrupalılar yakın yüz yüz elli yıllık bir devre içinde büyük bir gelişme gösterdiler. Hı hı. Sanayi inkılabından sonra Avrupa dünyanın en güçlü, en zengin, en müreffeh bölgesi oldu. Ama tabii Avrupa'daki gelişmelerin dört yüz beş yüz senelik de bir mazisi var. Ondan önce İslam dünyası böyleydi. Ondan önce Roma böyleydi. Ondan önce Yunanlar böyleydi. Ondan önce Çinliler, Mısırlar böyle gidiyor. Ama Avrupalılar hep şöyle bir imaj meydana getirmişlerdir dünyada. İnsanlık devamlı bir tekamül içindedir. Bu tekamül Yunan'la başlamıştır, eski Yunan'la. Onun mirası Yunanistan Avrupa'dadır malum. Vaka yarısı Asya'dadır. Bugün öyle bir de bir paradoks var. Ee, Türkiye Avrupa'da mıdır, değil midir? E, çoğu Asya'da olduğu için Türkiye Avrupa ülkesi sayılmaz. Peki Kıbrıs nerededir? Kıbrıs coğrafi olarak Asya'nın bir parçasıdır. Çıktığı yer bile bellidir.
Hı hı.
İskenderun Körfezi.
Evet, şekil itibariyle.
Peki Yunanistan nerededir? Yunanistan'ın yarısı Asya'dadır. Ege adaları dediğimiz adaların büyük çoğunluğu, Girit buna dahil, Rodos buna dahil, Anadolu'dan kopmuş adalardır. Bunu bütün coğrafyacılar e, teyit ederler.
Kesin ediyor.
Dolayısıyla e, Yunanistan'ın yarısı Asya'dadır. Ama o önemli değil konumuz açısından. Ama Avrupalılara göre Yunanistan Avrupa'dadır. Ve gelişmenin nüvesi orada başlamıştır. Akdeniz uygarlığı. Sonra Roma'ya geçmiştir.
O da Avrupa.
Sonra Avrupa'ya. Avrupa insanlığın tekamül çağını yaşatıyor.
Yani merkez Avrupa.
Peki hakikaten böyle midir? O zaman e, piramitler nedir? O zaman e, İnkaların yapmış olduğu o e, zigguratlara benzeyen e, meteoroloji kuleleri nedir?
Uygar.
Bugün bile sırrı çözülemiyor. Peki madem öyleyse eski Babil'de, Asur'da kurulmuş olan o e, gözlem evleri, rasathaneler, bütün biliyorsunuz astronominin esasını Mezopotamya kurmuştur. Madem öyleyse insan medeniyetinin e, En kıvılcım noktası olan barut, kağıt, pusula, saat, matbaa, bunların hepsi Çin'den gelmedir. O zaman hiçbirisinin Avrupa ile Akdeniz medeniyetiyle ilgisi yok. Elbette Akdeniz medeniyetinin dünya medeniyetine katkısı var.
O zaman tarih biraz da bizim işimize geldiği gibi yorumlamak.
Aynen öyle. Aynen öyle. Son zamanlarda artık yine bunu Avrupalılar yapıyor ama Avrupalıların böyle bir iyi huyu da var. Bazı şeyleri egzajere etme, kendini bu, bu işte tabii en mutena yere koyma huyu var.
Hı hı.
Ama aynı zamanda kendisini eleştirebilme huyu da var. Kompleksizlik alameti bu. Refaha ulaşmış insanlarda bu görülebiliyor. Kendi kendisini de tenkit edebilme huyu. Yine Avrupalılar ortaya koymuştur ki hadisenin esası böyle değil. Tarih, insanlık e, medeniyetin yükseldiği, tekrar dibe vurduğu, tekrar yükseldiği pek çok olaylarla doludur.
Zaten arkeolojik çalışmalar da bunu gösteriyor herhalde, değil mi?
Tabii.
Yapılan çalışmalar gösteriyor ki şimdi bile açıklayamadığımız pek çok şey var geçmişte.
Evet. Mesela Denizli'de Laodikya diye bir antik şehir var. Muazzam su kanalları var. Biliyorsunuz Doğu Bayezid gibi bugün çok çok da mahrumiyet değil belki ama mahrumiyet bölgesi olan bir yerde bir sivil mimari örneği var. İshak Paşa Sarayı diye biliniyor. İshak Paşa Sarayı'nda kalorifer tesisatı var. Bugün, yani bunu görmek mümkün. E şimdi hal böyle olunca hadisenin o kadar da Avrupalıların anlattığı gibi olmadığı ortaya çıkıyor. E, eğer mukaddes metinlerdeki ifadeler nazara alınacak olursa çok daha eski çağda yaşayan insanların çok enteresan medeniyet e, unsurlarına sahip olduğunu görüyoruz. Hazreti Nuh'un gemisinin buharlı olduğunu Kur'an-ı Kerim bildirmektedir. Yemen'de yapılan e, asma bahçelerin yukarıya doğru sulama tesisatıyla sulandığını yine biliyoruz. Yani Afrika'da bir kabile vardı. E, kabile Sirius yıldızını tanıyordu. Sirius yıldızı daha bilinmezken onlar tanıyorlar. Oradan geldiklerini, bir sepet içinde oradan geldiklerini iddia ediyorlardı. Yani tarih dediğiniz gibi insanların istediği gibi e, lanse edebildiği, yönlendirebildiği bir şey. Ama şurası da bir gerçek ki bu tarihin lüzumunu, insan için ehemmiyetini e, azaltmıyor, aksine arttırıyor. E, bu yanlış bilgilendirmeye kanmamak için insanların tarihi iyi öğrenmesi gerekiyor ki hem bugününü e, tanzim ede, rahatça yaşayabilsin, başına gelecek sıkıntılardan, musibetlerden daha kolay çıkabilsin, hem de istikbalini, geleceğini daha iyi tanzim edebilsin.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Tarih bilen insanla bilmeyen insan arasında çok fark var. Onun için devlet adamlarına nasihatlar ihtiva eden kitaplar vardır. Onlara siyasetname deniyor. Hepsinde birinci tavsiye devlet adamına adaletten önce, şundan bundan önce tarihi bilmeyi tavsiye etmektir, etmektedir. Tarih bilen devlet adamları hep başarılı olmuştur.
Geçmişi bilecek ki geleceği şekillendirebilsin.
Şekillendirebilsin. Bir de şu var, şimdi günümüzde pek çok hadiseler var. Yani Avrupa'da, Orta Doğu'da, Kafkaslar'da, ülkemizde bu hadiseler hakkında yorum yapabilmeniz için, hatta çözüm üretebilmeniz için veya bu hadiseyle, bu meseleyle, bu problemle beraber yaşayabilmeniz için bu problemin geçmişini bilmek mecburiyetindesiniz.
Hı hı.
Yani bilseniz de olur, bilmeseniz de olur değil. Madem ki global bir dünyada yaşıyorsunuz,